Cam kenarında. Ee, inerken e, poşeti yanındaydı. Çarşı merkez Mursaloğlu durağında indi. İndikten sonra ben aynadan, iç aynadan burada bir poşet olduğunu gördüm. İçini açtım, baktım. İçinde amcaya ait unutulan bir miktar, yüklü miktarda bir paramız vardı. Kısım amirlerimizle görüştük. Kısım amirlerimizle vatandaşımıza ulaşım sağladık. Vatandaşa parasını takdim ettik. on bir kırk seferi Sakarya on bir kırk seferinde amcamız Sakarya'dan bindi. İskenderun Merkez Mursaloğlu durağında indi. Durakta indikten sonra ben seyir halinde devam ederken arabanın iç aynasından, dikiz aynasından koltuğun üzerinde unutulan bir torbayı gördüm. O torbayı akabinde açtığımda yüklü bir miktarda paranın olduğunu gördüm. Amirlerime bildirdim. Amcamıza ulaşım sağladık ve kendisiyle de buluştuk. Parasının ne kadar olduğunu sorduk. O paranın ne kadar olduğunu çünkü Mevla'yı bize söylemesi gerekiyor. Biz ona göre teslim etmemiz gerekiyor. Ama amcamız kira gelirlerinin kiralarından elde etmiş olduğu parayı bankaya götürüp yatıracakmış ama araçta unuttuğu için biz hani bunun farkına vardığımız için amcaya dedik paranın miktarını söyle size teslim edelim. Amca dedi ben paranın miktarını bilmiyorum. Amca dedik bu şekilde sana teslim edersek biz zan altında kalırız. He, aracımızda kameralarımız var, ses kayıtlarımız var. Amirim, amirimizle beraber parayı saydık. yüz üç bin lira, yüz üç bin lira para olduğunu tutanaklar eşliğinde kendisine takdim ettik parasını.
Vallahi ben Almanya'da bilene e, para buldum. yedi yüz üzerinde, yedi yüz lira. Alışverişe gelmiş adam sepetinden unutmuş sepetin içinde. Tuttum ben e, oradaki kasadakilere verdim. Otobüse bindim. Mete Bulgarı'nda indim aşağıda lambada. Hemen indim, aklıma düştü. Koltuğun üstüne koymuştum poşeti. E, aşağı adımımı attım. Araba, Araba yürüdü. Yattılar. E, Paraya sordular bana ne kadar para var. Bilmiyorum dedim ben ne kadar para olduğunu. Kira, kira vardı işte. Bankadan otuz bin lira çektiydim. Vergi yatıracaktım. Gelir vergisi vardı. Ondan sonra işte polis çağırdılar. Ne ettiler? Milleti rahatsız ettik. yüz üç bin işte eskiden e, e, ben paraya şey derdim. O aklıma gelmedi hiç. Evde bulunsun diye devamlı. Şimdi üç aylık iki yerde üç aylık e, kira vardı. Ondan sonra işte böyle oldu. Ben Almanya'da bilene e, para buldum. yedi yüz üzerinde, yedi yüz lira. Alışverişe gelmiş adam sepetinden unutmuş sepetin içinde. Tuttum ben e, oradaki kasadakilere verdim.